Uf. Yes. Hadi. Uf. Hadi. Of, of. Evet arkadaşlar, çok güzel bir atış yaptım. Çok güzel bir balık geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel. Of. Of. Evet arkadaşlar. Abi. Abi. Abi gel gel gel. Gel lan gel. Abo. Gel lan buraya. Kaçma lan. Arkadaşlar balığa kıydık sonunda. Gördüğünüz üzere bütün yemlik balıklarımız hazır. Yes. Çok iyi. Sarı kuyruk en lezzetli hali bu. Ee, bir tane poşet görebiliyor musunuz ya etrafta?
Şey, ben vereyim size.
Var mı? Çok iyi valla. Köpeğiniz olduğu için değil mi? Oba çok iyi valla, denk geldi ha. Abi sen aç ben doldurayım. Şu abiye çağırdım, dedim gelsinler de şey yapayım. Ha, yemlik vereyim onlara ama gelmedi. Kendi bilir. Bize balığı yeriz. Hop, çok güzel ha. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz abi bu kefalin? Bu sarı kefal orijinal deniz kefalidir. Çok derinlere gider, çok uzaklara gider. Dünyayı gezen kefal türü budur.